Aynen.
Şimdi şahane bir ailenin tabii evladısın. Ablan ODTÜ işletme, abin hukuk fakültesi mezunu. Sen doktor ol diye beklenirken.
Aynen.
<chuckles> Ama bence şahane oldu yani.
Ben sanatçı oldum.
Hiç kimsenin aklı kalmadı keşke doktor olsun demediler diye düşünüyorum.
Evet, kalmadı. Allah'tan kalmadı. Evet.
Evet, bence olmadı yani öyle bir şey.
Yani gerçekten hayat beni sürükledi biraz buraya. Öyle çok çocukluk hayalim diyemem. Çocukken evet televizyon yani bir film seyretmenin ya da o yeni dünyaya girmenin benim için çok etkili bir şey olduğunu hatırlıyorum. İşte bu abim ya da tabii abimle ablamın avantajı var orada. Benden çok büyüklerdi yaş olarak ve onlar...
Kaç yaş var aranızda?
Abimle 12 yaş var.
O bayağı.
Tabii ablamla 7 yaş var. Ben aslında hesapta yokum.
Bayağı yoksun.
Annem bir hastalanıyor ve hastalığının sebebini bulamıyorlar.
Aa. E.
Aslında iç zona. Ve dişlerini çekiyorlar yazık kadıncağızın. İstanbul'a doktorlara geliyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor ve bulamıyorlar sebebini.
Aa.
Bir tane doktor diyor ki doğur.
Efendim?
Doğur diyor, bütün hücrelerin yenilenecek ve yenilenince iyileşeceksin.
Yenilensin. Ay şifa geldi eve.
Evet, annem benim hayatımı kurtaran çocuk der bana o yüzden. Aynen.
Aa, İyileşiyor mu senden sonra?
İyileşiyor.
Bak şifa çocuk.
Aynen, iyileşiyor.
Görüyor musun? Bu bir misyon oldu mu üstünde?
Ve o yüzden de benim... Yok yani ama tabii doğal olarak yani ablamla abimle büyük bir yaş farkı oldu.
Evet.
Ve hani abimle ablamla hani böyle abi kardeş gibi değil de daha çok böyle daha farklı bir ilişkimiz vardı yani.
Ben hiç bilmiyorum senin abinin ablanı.
İşte ablamlar bugün geldiler, evdeler şu anda.
<chuckles> Daha şimdi mi geldi?
<chuckles> Aynen. Abim İzmir'de avukatlık yapıyor.
Ha.
O yüzden burada pek görüşemiyoruz, görmüyoruz.
Ablan?
Ablam da İzmir'de çok büyük bir firmada yönetici olarak çalışıyordu.
Ne güzel.
Şimdi oradan emekli oldu, bir kendi şirketini kurdu. Öyle devam ediyor.
Süper.
O ailenin genius'ı.
Öyle mi?
Evet, yani o başka bir şeydir o. Amerika 4.00 ortalama falan o yani.
Ne diyorsun?
Tabii canım, o ilginç.
Ama sizin ailenin...
ODTÜ'ye giriş ilk 1000 falan mı? İlk 500 mü?
Oo.
Öyle bir şey falan yani.
Ama sizin ailenin genelinde var bir zeka.
İlk 100 mü ne, öyle bir şey.
Yüksek bir zeka var.
Var. Annem de üniversite mezunu bu arada. Ablam, babam da üniversite mezunu. Yani babam 1938 doğumlu ve üniversite mezunu.
Oy.
Yani o zamanlar kimse okumazken üniversite okumuş yani.
Önemli. Wow.
Ailede okumaya önem veriliyor.
Evet.
Küçük babam okumayı da çok sever. Babamın bir kitabı vardır böyle açar, defteri vardır pardon. Mesela yıllar önce okuduğu kitaplara notlar vermiş. İşte Dostoyevski'ye 4 falan vermiş. Baba 4 mü verdin Dostoyevski'ye?
4 mü vermiş? Bildiğimiz Dostoyevski bu.
<chuckles> 4 mü bu falan?
<chuckles>
Ay yok yok şimdi ama yani orada şimdi falan. Hani.
Gerçekten.
Ha, okey falan peki o zaman tamam peki.
Tamam, biz farklı Dostoyevski okuduk demek.
Tabii yani siz tabii yani falan. Var 5 verdiği de var hani tam 5 tam not bu arada, 10 değil 5 üzerinden.
5 üzerinden mi? Ha tamam, 4 gene iyiymiş.
Ama hani 4 vermiş mesela ona hani 4 falan hani öyle.
Tamam.
Ve hani böyle şey okuma bizde ailede okunur yani hani.
Muhteşem. Sen anneye mi benziyorsun babaya mı?
Anneme benziyorum.
Anne.
Anneme benziyorum. Aynen.
Çok deli doluydun gençken. Kabına sığmayan bir adamdın.
Aynen.
Şimdi ne oldu? Nasılsın yani? Bence hala öylesin de.
Ruhum aynı.
Evet.
Ruhum hâlâ aynı. Yani hâlâ beni, işte, öyle bir yerde yatarken çok uzun süre göremezsin.
Evet. Evet.
Hâlâ bir vücudumda hareket var.
Sarı fırtına ya.
Aynen.
Resmen öyleydi.
Ama şey değilim tabii, hani, eskisi kadar fevri değilim galiba. Yani biraz daha düşünerek yapıyorum, biraz daha düşünerek hareket ediyorum.
Ya bence böyle her şey olması gerektiği gibi cümlesinin sende var karşılığı. Tabii sonra 11 sene oldu değil mi sizin Nesli'yle?
11 sene oldu.
Of.
Aynen, 10. evlilik yıldönümümüzü kutladık.
Evet.
İşte beraberliğimiz 11-12 sene falan oldu. Aynen, bayağı oldu. Biz de geçenlerde şaşırdık ya.
Nasıl oldu ya?
Gerçekten o kadar oldu mu?
Nasıl ya?
Ne ara oldu ya falan hani.
<chuckles> Çok hakkını verdin. Eş olmanın, baba olmanın. Bu böyle tatlı ve şahane bir ailenin içinde büyüdüğün için mi oldu? Evet, çok aşık oldun ve çok zeki de bir kadınla birliktesin bence.
Çok.
Ben hayran oldum Nesli'ye yani yazın tanıştığımızda.
Aynen. Aynen.
Böyle dedim ki ya arada biz bir görüşebilir miyiz? Çünkü müthiş bir iş insanı, müthiş bir ticari kafası var, para yönetimi, her şeye hakim.
Evet. Aynen.
Sen zaten ona bırakmışsın onun zekasına güvenerek. Böyle büyük resimde o kadar ahenkli bir bütünlük var ki. Sen evet baba gibi babasın orada ama orada da bir kadın var. Hiç yardımcınız yok ve istemiyorsunuz.
Aynen.
Çok tatlısınız ya.
Öyle gelişti. Yani, biz büyütelim istedik çocuklarımızı.
Evet.
Yani dadılarla büyüsün istemedik açıkçası ve çocukluklarından beri bizimle büyüyorlar.
Evet. Evet.
Yani bizim kurallarımız var. Annenin tabii ki daha, hani, evde daha keskin kuralları var. Ben baba olarak biraz daha oradaki iyi polis rolüne düşüyorum mecburen.
Tabii ki öyle oluyor genelde.
Nesli de ben de çok değiştik. Yani birlikte olmaya başladıktan sonra gerçekten Nesli'yle, hani, biz normalde dışarıda karşılaşsak ki bunların ikisi anlaşamazlar ki.
Evet.
Hani, bunlar iki bambaşka insan dersin aslında.
Evet dersin.
Ama bunu ben net gördüm ki o zıt kutuplar birbirini çeker hikâyesi doğru bir hikâye.
Evet.
Yani benim eksik taraflarım Nesli'de tamamlanmış ve bir bütündü. Nesli'nin eksik tarafları bende tamamlanmış bir bütündü biz bir araya geldiğimizde.
Ama Nesli seni ehlileştirdi ve sakinleştirdi gibi o şarkı var ya.
O kesin tabii canım.
Yani resimde öyle bir şey var. Sen kadınını buldun ve kadının seni ehlileştirdi ve sakinleştirdi gibi bir şey var.
Aynen. Hâlâ bazen böyle bir şey oluyor falan böyle Nesli, pardon affedersin diyorum yani evet, haklısın.
Aa, çok tatlı.
Niye ben ya şimdi buna durduk yere yine böyle bir ruha girdim ki acaba falan, haklısın deyip böyle hemen dönüyorum.
Ama ne tatlı bunu diyor olabilmek.
Kendi kendine kaldığında o havalı şeylerin hiçbiri yok ya şimdi. Sen kendi kendine kaldığında kendini havalı görüyor musun? Ya öyle bir şey değil.
Yok, normalde de çok görmüyorum da senin görme hakkın var yani günün sonunda.
Yok yani öyle bir şey değil o. Evdeyken işte sen sensin yani.
Evet.
Sen de aslında işte hâlâ evet işte 45 yaşına geldim ama hâlâ ruhum işte o 25'teki o senin gördüğün adamdan çok da farklı bir şey değil.
Evet.
Ha, tabii ki daha ehlileşti. Tabii ki daha sakinleşti.
Tabii ki çok daha fazla şey öğrendi ama hani o hâlâ o ruh öyle bir ruh. Kadınlar biliyorsun daha erken olgunlaşıyorlar bizden.
Tabii.
Nesli de çok olgun bir kızdı.
Çok.
Yani çok olgun ve çok böyle hani bambaşka bir kızdı gerçekten ilk tanıştığımızda.
Evet.
Zaten ben ona şaşırmıştım yani hani yaşına göre.
Ama o da çok tatlı bir annenin kızı ya.
Gülşah abla evet, başka bir şey.
Gülşah'a bayılıyorum yani. Asıl tabii arkadaşım Gülşah benim yani ve çok seviyorum onu ama Nesli'yle tanışınca da gerçekten Gülşah zarafetinde ve olgunluğunda evet benziyor.
Tabii. Çok benziyor şimdi. Şimdi gittikçe Gülşah ablaya çok daha çok benziyor.
Evet, görüyorum.
Aynen. Biz ilk çıktığımız zamanlarda annemin bu şeyleri, annemin bu taraflarını pek takdir etmiyorum.
Görüyorum.
Ya bence annemin bu tarafları falan diye hani tam bir anne kız çatışması vardı.
A, evet.
Şimdi mesela tam olarak o durumlarda annesi gibi hareket ediyor, annesi gibi davranıyor. Bazen söylüyorum, annenin bu huyunu sevmiyordun ya diyorum. Evet tabii ki falan. Şimdi öyle davrandığını biliyorsun değil mi diyorum. Farkındayım. Bu durumu kapatalım lütfen Altancığım.
<laughs> Bu durumu kapatalım Altancığım, daha fazla konuşmayalım.
<chuckles> Peki, <chuckles> peki, peki o zaman Neslihan'cığım falan. <chuckles> Okay falan.
Süremizin sonuna geliyoruz. Son bir dolandırılma hikayesi nedir arkadaşım?
O eski hikâye.
Ha, eski mi?
Eski hikâye. Geçenlerde sordular hani dolandırılma hikâyesi öyle bir şey geçti mi başınızdan diye.
Ha, tamam, ben yeni bir şey oldu zannettim.
Yok yok, eski bir hikâye.
Ay yazıklar olsun yani.
2-3 yılı var öyle bir hikâyenin.
Tekerlekli sandalye içinde dolandırmasınlar be mübarek yani.
Hiç yumuşak karnını yakalıyorlar o insanlar senin.
Tabii.
Yumuşak karnımız da bizim sonuçta birilerine yardım edebilmek umudu.
Tabii ki.
Hiç de açıkçası öyle bir şey araştırmak gelmemişti aklımdan yani.
Niye araştıracaksın ki, yardım ediyorsun?
Çok hani ne bileyim hiç kandırılmayacağımı düşündüm herhâlde ama tabii ki oluyor ya böyle şeyler, normal.
Evet. Ya oluyor onlar tabii. Ben yeni bir şey diye düşünmüştüm ama yenisi eskisi yok bunun yani. İnsanın böyle yumuşak karnıyla ve o yardım etme kasıyla bu şekilde oynanması gene de yuh dedim artık ya, bu kadarı da saçmalık.
Yani evet. Pek vicdan yok tabii orada. Yani sonuçta sizin vicdanınızla oynuyorlar.
Evet.
Orada onlarda vicdan olmuyor yani. Zaten adam dolandırıyor ya. Vicdanı olan bir insan birini dolandırmak ister mi yani? Hani bir şekilde düzgün para kazanmanın şeklini arar yani ama.
Evet. Seyahatin tadını çıkartan, ağzımın suyunu akıtan canım arkadaşım.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Seyahat planların senin olsun. Hepsini nasıl öğreneceğim seni takip ettiğim için ama hayat planı başka neler var?
Teşekkürler.
Bizi neler bekliyor seninle ilgili? Dizi yapacak mısın? Yeni bir yapımcılık var mı? Senaryo yazılıyor mu? Bir şeyler yapıyor musun?
Var, evet. Yani şey, başa dönelim. Tiyatroyu çok özledim tabii ki.
Evet, ne olur.
Evet, çok özledim. Şimdi böyle birkaç arkadaşımla oturduk, birkaç senaryo üzerine, yani birkaç tekst üzerine bakıyoruz açıkçası.
Tamam.
Ne yapabiliriz, ne yapalım? Tabii uzun ara verince şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Ne oynayacağını bilemiyorsun.
Değil mi?
Yani klasikle mi girmeliyim acaba? Bu kadar yıl yapmadık, bir klasik yapayım o zaman falan. Sonra yani bu kadar yıl yapmadık, niye klasik yapalım?
Bence sen güncel bir şey yapmalısın.
Hani daha güncel bir şey mi yapalım?
Evet.
Ama çok da hafif bir şey yapmamamız lazım. Yaptığımız şeyin bir sözünün olması lazım.
Evet.
O yüzden de tekst seçmek çok zor. Eskisi gibi değil yani.
Haklısın.
Uzun süre yapmayınca, hani her yıl yapıyor olsan o zaman daha kolaylaşıyor iş tabii ki.
Tabii.
Ama şimdi böyle 2-3 teksti eledik açıkçası. Böyle ocaktan sonra bir tiyatro yapayım istiyorum.
Harika.
Bir tane tiyatro yönetmenliği yapacağım gibi duruyor şu anda.
Böyle bir teklif geldi. Şimdilik kim olduğunu söylemeyeyim ama böyle bir teklif geldi.
Tamam.
İşte yapalım, yapar mısın, bize bir oyun yapar mısın dediler. Ben de daha önce Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda yapmıştım öyle bir şey.
Tamam.
Sevdiğim de bir iş benim o iş. Yani güzel tekst olduğu zaman, o zaman Dušan Kovačević bir Dar Ayakkabıyla Yaşamak koymuştum. Çok güzel bir teksttir, hatırlarsın.
Oo. Bilmiyorum onu ben, bakayım.
Çok iyi teksttir. Yani Duşan'ın bütün tekstleri zaten çok iyi ama bu çok çok iyi bir tekst.
Tamam, hemen bakacağım. Tamam.
Şimdi de böyle yine iyi bir tekst buldum. Yine iki tane, bu sefer Türk iki tane tekst buldum. Onlardan bir tanesini hani koyalım, nasıl yapalım, ne edelim, hangisi daha oyuncaklı, neyde daha büyük değişiklikler yapabiliriz. Şimdi yine böyle bir ekip oturduk, hep beraber onları okuyoruz, ne yapabiliriz diye değerlendiriyoruz.
Harika.
Bir senaryo üzerine çalışıyorum ben. Yıllardır yazdırdığım, 3-4 yıldır yazdırdığım bir senaryo var. Onu bir 4 draft attık. Bundan sonra artık biraz işte bir yönetmen belirlemek ve hani yönetmenle de bir iki draft yer büyük ihtimalle o. İşte 6-7 drafttan önce bir iş biliyorsun doğru düzgün bir şey hale gelmiyor yani.
Evet, çıkmaz.
4-5 yıldır devam eden öyle bir süreç var kafamda.
Çok güzel.
Küçük küçük işler okuyorum hala. Bu yıl televizyona bir şey yapmam. Yani önümüzdeki sezon için bakarım, yine gelen şeyleri okurum ama bu yıl gelen senaryolar çok hani beni açacak senaryolar değildi açıkçası.
Tabii. İçine sinmedi.
Çok klasik, çok bildiğimiz aynı tip senaryolardı.
Hı hı. Tabii.
Yani benim oynamam hiçbir şey değiştirmeyecek yani onları.
Anladım.
Herhangi biri de oynasa olurdu onları.
Heyecanlanmadım.
Evet, öyle olunca televizyona bir şey yapmıyorum şu anda. Nisan gibi bir sinema filmi var dışarıdan böyle. Hani büyük ihtimal yine bir Nisan'da bir sinema filminde oynuyor olurum. Ona vakit harcarım biraz. Ve hayat işte çocuklar.
Geziyordu, üretiyordu, öğreniyordu ve bütün sorumluluklarını yerine getiriyordu. Daha ne olsun?